Ankara Üniversitesi Bilim İletişimi Ofisi tarafından Yükseköğretim Kurulu öncülüğünde başlatılan Bilim Kafe etkinlikleri kapsamında Kim Korkar Böcekten başlıklı ilk program Ankara'nın en uğrak noktalarından birisi olan Kuğulu Park'ta gerçekleştirildi. Etkinlikte çocuklar ve yetişkinler bilimsel sohbetler eşliğinde böceklerle ilgili ön yargılarını sorgulama ve bilgi edinme fırsatı buldu. İletişim Fakültemiz öğretim üyesi Profesör Doktor Onur Dursun moderatörlüğünde gerçekleşen programda entomoloji alanının önde gelen isimlerinden Ziraat Fakültemiz Bitki Koruma Bölümü Entomoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Özkan, doğadaki böcek çeşitliliğini, insanlarla ilişkilerini ve ekolojik önemlerini anlattı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Ankara Üniversitesi Bilim İletişimi Ofisi tarafından düzenlenen bu ilk Bilim Kafe programının bilimi halkla buluşturma misyonunu taşıdığını vurguladı. Ankara'nın en gözde mekanlarından Kuğulu Park'ta yaptıkları etkinliğe halkın teveccühünden de son derece mutlu olduklarını aktaran Ünüvar, bilimi yalnızca laboratuvarlarda değil, parkta, sokakta, halkın arasında konuşmak istiyoruz dedi. Bilimle toplum arasında kurulan bu köprünün sürdürüleceğini vurgulayan Ünüvar, önümüzdeki günlerde Ankara Üniversitesi'nin yetkin akademisyenlerinin farklı disiplinlerden konularla halkla buluşmaya, hukuk, siyaset bilimi, tıp, diş hekimliği, ziraat, veterinerlik ve iletişim gibi pek çok alanda yapılacak benzer etkinliklerle bilimi sokağa taşımaya devam edeceğini kaydetti.
Ankara Üniversitesi olarak Bilim Kafe'nin ilk etkinliğini yapıyoruz. Malumunuz Yükseköğretim Kurulumuz tarafından Bilim İletişim Ofisleri kurulması istenmişti üniversitelerden. Biz de Ankara Üniversitesi olarak Bilim İletişim Ofisimizi kurduk ve Bilim İletişim Ofisimizin ilk etkinliğini halkla bilimi buluşturma etkinliğimizi Ankara'nın en gözde mekanlarından Kuğulu Park'ta yapıyoruz. Çok yoğun bir teveccüh var. Böcekler dünyada çok yaygın olarak bulunan varlıklar, canlılar. Dünyada 1,5 milyon hayvan yaşıyor. Bunun 1 milyonu böcek. Ve insanlarda esasında az veya çok bir böcek korkusu var. Yani tanımadığı böceklerden bile insanların korktuğunu biliyoruz, görüyoruz. İşte o toplumdaki böcek korkusunu nasıl yenebileceklerine dair Ankara Üniversitesi'nin çok yetkin bilim insanlarıyla bu Bilim Kafe etkinliğinde konuşuyoruz. Burada her yaştan kitle, vatandaşlarımız, çoluk, çocuk, erişkin insanlar geliyorlar ve böceklerden niçin korkmamaları gerektiğini Cem Özkan hocamız anlatıyor.
Profesör Doktor Cem Özkan ise doğada sayıları milyonlarla ifade edilen böceklerin çoğunun ekosistem için vazgeçilmez birer parça olduğunu belirtti. Etkinlik sırasında çocuklarla birlikte bazı böcekleri yakından tanıtan Özkan, doğayı tanıyan, gözlemleyen ve anlayan bireyler korkmak yerine merak eder, öğrenir. Bizim amacımız da bu davranış biçimini küçük yaşta kazandırmak ifadelerini kullandı.
YÖK'ün başlatmış olduğu Bilim Kafe etkinliği bugün başladı. Ankara Üniversitesi'nde ilk olarak Böcek Şenlik Okulu'yla giriş yaptık. Kuğulu Park'tayız. Kuğulu Park'ta evet her yaştan insanlar burada. %90 böcek korkusu var.
Bugün net bir şey sorduk. Dedik ki balı arı neyden yapar? Herkes polenden yapar dedi. Aslında bu bizim toplumun ekoloji farkındalığını net bir şekilde gösteriyor.
Çocukların Kim Korkar Böcekten etkinliği kapsamında doğrudan deneyimleyerek bilgi kazandığı programda çocuklar eğlenerek öğrendi, bazıları ilk kez bir böceğe dokunma fırsatı buldu. Profesör Doktor Özkan'ın Rıfkı adını verdiği böcekle tanışan çocuklar doğa sevgisiyle dolu saatler geçirdi. Ankara Üniversitesi Bilim İletişimi Ofisi aracılığıyla yürütmeyi planladığı etkinlik serisiyle toplumsal bilim okuryazarlığını artırmayı ve özellikle çocuklarda bilimsel düşünceyi teşvik etmeyi amaçlıyor. Kim Korkar Böcekten etkinliği bu vizyonun ilk adımı olarak yoğun ilgi görürken yeni etkinliklerin farklı park ve açık alanlarda devam etmesi planlanıyor.